Kültür ve medeniyetin bal peteklerinden şerha şerha döküldüğü, efkarlı sinelere serpilen tütün dumanı. Nar ateşlerde pişip eski zamanları anımsatan tadıyla büryanı ve her minaresinde özgürlüğe kanatlanmak için can atan beyaz güvercinler diyarı Bitlis İhlasiye Medresesi. Bitlis'te bulunan medreseler dönemin eğitim, öğretim ve kültür hizmetlerinin yürütüldüğü önemli kurumlardır. Bu medreseler açık avlulu ve kapalı avlulu plan sisteminde yapılmışlardır. Yapı malzemeleri Bitlis'in ünlü kesme taşıdır. İl merkezinde bulunan İhlasiye Medresesi, Selçuklular tarafından 1216 tarihinde yaptırılmıştır. Dönemin en önde gelen bilim merkezlerinden biri konumundadır. Kitabesine göre 1589 tarihinde Bitlis Hanlarından 5. Şeref Han tarafından onarılmıştır.
Mimari görünüş açısından klasik Selçuklu estetiğinin tüm özelliklerini taşıyan şaheser, arkeoloji müzesi olarak kullanılmak üzere restore edilmiştir. Halen ihtiyaca binaen Kültür ve Turizm İl Müdürlüğü hizmet binası olarak kullanılmakta olan yapı, resmi mesai saatleri dahilinde ziyarete açıktır. Bahçesindeki ziyaretgah olarak kullanılan Şerefhanoğullarına ait Veli Şemseddin, Ziyaeddin Han, II. Şeref Han ve Üç Bacılar türbeleri ile birlikte bir bütünlük arz etmektedir. Medrese oldukça geniş bir alanı kaplamaktadır. Ana planı dikdörtgen olmasına karşılık kuzey cephesinde dışarıya doğru çıkıntı oluşturan büyük bir bölümle adeta T şeklinde bir plana dönüşmüştür. Bütünüyle kesme taştan yapılan medresenin güney cephesi taş işçiliği yönünden diğer cephelerden farklı bir görünümdedir. Güney cephesinin her iki köşesine yerleştirilen köşe kuleleri görünümündeki payandalarla kale görünümünü kazanmıştır. Giriş kapısı medresenin duvarlarından 40 santim daha yüksektir ve böylece anıtsal bir giriş görünümü kazanmıştır.
Kapı yüzeyinde birbiri içerisinde daralan ve kademe kademe yükselen nişler, çevre bordürleri geometrik şekilde taş oymalarla süslenmiştir. Bunların üstleri de küfi yazılı bordürlerle bezenmiştir. Bunların ardından gelen bölümler profillerle, geometrik oymalarla bütün yüzeyi kaplanmıştır. Yuvarlak kapı girişinin üzerine de yapım kitabesi yerleştirilmiştir. Medresenin köşe kuleleri ile giriş kapısı arasında kalan duvarlara ikişer pencere açılmıştır. Ayrıca pencereler arasındaki duvarlara da dışa doğru çıkıntı yapan yarım piramidal çatılı kulecikler yerleştirilmiştir. Güney cephesinin böylesine görkemli oluşuna karşılık diğer cepheler daha sadedir. Bununla beraber düz yüzeyler halindeki duvarların ortasına doğu ve batıda altlı üstlü ikişer pencere yerleştirilmiştir. Bunlardan alt pencereler dikdörtgen olmasına karşılık üst pencereler içe doğru kavisli nişler halindedir.
Medresenin doğu ve batı cephelerinde saçaklar, güney cepheden farklı olarak eşit aralıklı kavisli küçük konsollar üzerine oturmuştur. Medresenin iç plan düzeninde simetrik bir düzen görülmektedir. Giriş kapısının arkasında sivri beşik tonozlu küçük bir eyvan orta mekana açılmaktadır. Orta mekanın doğu ve batısı iki bölümlü beşik tonoz örtülü yan mekanlarla çevrilidir. Bu mekanlar birbirlerine ve orta mekana birer kapı ile açılmaktadır. Orta mekan, dört kenar ile bağlantılı büyük sivri kemerlerin taşıdığı kesme taştan pandantifle bir kubbe ile örtülmüştür. Sekizgen kasnak üzerine oturan kubbenin her bir kenarında yuvarlak pencereler sıralanmıştır. Kuzeyinde orta mekanın büyük kemeri arasında beşik tonozlu bir eyvan ve ardında üç kenarı dışa doğru çıkıntılı bir bölüm yer almıştır.
İhlasiye Medresesi'nin üzeri diğer yapılarda olduğu gibi toprak bir damla örtülmüştür. Medrese, Kültür Bakanlığı tarafından müze olarak restore edilmiştir. Bugün Bitlis İl Kültür Müdürlüğü olarak görev yapmaktadır. İlhamın Naif Diyarı Bitlis harikalarının bir sonraki bölümünde buluşmak üzere. Alasmarladık.